Cidden ağırmış. Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber incehesapta satılan Majesty Apu sistemini inceleyeceğiz. Kasayı öncelikle bir kutu içerisinden çıkartalım ve daha sonrasında kasanın taşımış olduğu teknik özelliklere detaylıca bakacağız ve videonun en sonunda da finalde oyun testini gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım. Kasanın paketlemesi gerçekten çok başarılı olmuş. Bolca havalı poşet kullanılmış. Böylelikle kargo aşamasında kasanın başına herhangi bir şey gelmesi en alt düzeye indirilmiş. Sistem içerisinde kullanılan anakart, power supply ve CPU soğutucunun da kutuları yine paket içerisine eklenmiş. Maalesef kurdaki dalgalanmalar ve dolardaki yükselmeler yüzünden artık ekran kartlı sistemlerin fiyatları oldukça yükselmeye başladı. Bundan önce dolar yüksek değildi ama madencilikten dolayı bu defa ekran kartı fiyatları yüksekti. Ekran kartı fiyatları düştü ama bu defa maalesef dolardaki yükselmeler yüzünden ekran kartı fiyatları yüksek arkadaşlar. Bu yüzden de kullanıcılar artık APU sistemleri tercih ediyorlar arkadaşlar. APU kanadına baktığımızda 4000 TL'den başlıyor kasalar ve 10.000 TL'ye kadar APU sistemler bulunuyor. Bizim bugün inceleyeceğimiz incehesapta satılan Majesty kasa normalde 8 GB'lık bir kasa arkadaşlar. 8 GB'lık bir RAM kapasitesine sahip bir sistem ama biz artı 8 daha ekledik ve böylelikle çift kanal teknolojisini kullanmak istedik. Sistem içerisinde kullanılan donanımlara ve teknik özelliklere yavaşça geçersek öncelikle kasadan başlamak istiyorum. Hiper Harmony kasası kullanılmış sistemde ve baktığımızda fiyat performans anlamında üretilen kasalardan bir tanesi. Kasanın ön tarafında 120 santimlik 3 adet LED aydınlatmalı fanla beraber geliyor. Ayrıca üst tarafta da 2 adet daha fan ekleyebilirsiniz. Yine 120'lik ve kasanın arka tarafına da yine 120 santimlik bir fan daha ekleme şansınız oluyor. Dediğim gibi fiyat performans anlamında kullanılan kasalardan bir tanesi piyasada. Yan tarafına baktığımızda burada temperli cam olsa aslında daha iyi olabilirdi ama yine de görsel anlamda kasa içerisinde görmek için yeterli seviyede fiyat performans odaklı düşündüğümüz zaman sistem içerisine sonradan ekran kartı eklemek isterseniz 360 milimlik bir ekran kartı uzunluğunu destekliyor. Aynı zamanda işlemciye de kule tipi soğutucu eklemek isterseniz 163 milimetrelik bir kule tipi soğutucuyu da destekliyor. Kasanın üst tarafında kontrol paneli bulunuyor. Bu panele baktığımızda burada 2 adet USB 2.0 ve 1 adet USB 3.0 girişinin olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda kasayı da buradan güç veriyoruz. Kasanın ön tarafına baktığımızda burada mesh ızgara kullanılmamış maalesef. Burada hava akışında sıkıntılar olabilir ama yan taraflardan hafif boşluklar bırakılmış. Ne kadar hava çekecek yani biraz soru işareti oluşuyor. Sistem içerisinde önemli noktalardan bir tanesi olan PSU'ya geldiğimizde ise Game Power'ın GP500 modeli 500 Watt 80 Plus bronz sertifikasına sahip olan ve aynı zamanda üzerinde 14 santimlik de soğutma fanı bulunan PSU'su kullanılmış. Baktığımızda Game Power olduğu için fiyat performans anlamında iyi markalardan bir tanesi kullanılmış ve sisteme yetecek olan verimliliği, gücü, enerjiyi sağlayacaktır. Hatta daha sonradan sistem içerisinde ekran kartı eklediğinizde de birçok ekran kartını, hatta güncel olan birçok ekran kartını da rahatlıkla besleyecek verimliliğe sahip. Sistem içerisindeki tüm parçaları üzerinde toplayan anakarta geldiğimizde ise birçok APU sistemde kullanılan fiyat performans anlamında gayet başarılı, hatta ekran kartlı sistemlerde de kullanılan MSI'nin A320 MA Pro anakartıyla karşılaşıyoruz. Anakartın taşımış olduğu teknik özelliklere yavaşça değinirsek, toplamda 32 GB'lık 3200 MHz'lik DDR4 RAM desteği bulunan anakartta PCI Express 3.0 desteği bulunuyor. Depolama tarafına geldiğimizde ise SATA 3 girişi anakart üzerinde toplamda 4 adet bulunuyor. USB noktasında USB 3.0 4 adet bulunurken USB 2.0'da yine aynı şekilde 4 adet bulunuyor. Anakart noktasında söylediğim gibi fiyat performans anlamında gayet başarılı bir anakart. Sadece üzücü nokta olarak anakartta M.2 desteği bulunmuyor. APU sistemlerde can alıcı donanımlardan bir tanesi olan RAM'e geldiğimizde ise Apacer Panther'in Golden modelinin 8 GB'lık 3200 MHz'lik SL16 değerine sahip olan RAM'i kullanılmış. Sistem içerisinde normalde 8 GB'lık RAM'ler kullanılıyor ama biz artı 8 daha eklettik ve 16 GB'lık RAM'leri kullanmış olduk. Böylelikle AMD'nin de en çok sevmiş olduğu çift kanal teknolojisini kullanmış olacağız ve ortalama oyunlarda 15 ila 20 FPS arasında fazladan FPS alacağız. Depolama kanadına geldiğimizde ise James Donkey'in 3D Nendi 480 GB'lık SSD ile karşılaşıyoruz ve SSD'nin taşımış olduğu okuma yazma değerlerine geldiğimizde ise 510 MB bölü saniye okuma ve 480 MB bölü saniye yazma değerlerine sahip olduğunu görüyoruz. Yine baktığımızda sistem içerisinde kullanılan fiyat performans anlamında başarılı donanımlardan bir tanesi ve geldik sistemin kalbine. Sistem içerisinde işlemci noktasında AMD Athlon 3000G kullanılmış. AMD Athlon 3000G'ye baktığımızda yine fiyat performans anlamında sıkça gördüğümüz sistemlerde sıkça kullanılan grafik bileşeni içinde bulunan işlemcilerden bir tanesi. Sistem içerisinde 2200G de olabilirdi, 3200G de olabilirdi, 3400G de olabilirdi ama bu defa fiyat noktasında tabii ki artışlar olacaktı. Biz bu kasayı fiyat performans anlamında uygun fiyatlı olduğu için tercih ettik. 3000G'nin taşımış olduğu teknik özelliklere gelirsek eğer temel frekans hızında 3.5 GHz'lik bir değere sahip olduğunu görüyoruz. Ayrıca 14 nanometrelik bir teknolojiyle üretilen bir işlemci. 4 MB'lık L3 ön belleği bulunan işlemcinin TDP değeri 35 Watt. Ayrıca PCI Express 3.0'da destekliyor. İşlemci içerisinde kullanılan grafik modeli ise Radeon Vega 3. Radeon Vega 3'e baktığımızda grafik frekansı 1100 MHz. İşlemcinin taşımış olduğu teknik özelliklere baktığımızda bir tık sizlere zayıf gelebilir ama fiyat performans anlamında sonuçta bu işlemciyi, bu sistemi değerlendirmemiz gerekiyor. Fazla para verseydik tabii ki sistem içerisinde daha iyi bir işlemci, daha iyi bir APU işlemci gelirdi. 3200G de olabilirdi, 3400G de olabilirdi. Söylediğim gibi tabii ki o zaman da sistemin fiyatı artacaktı. Bu arada işlemci üzerinde stok fanla beraber gelmiyor. Game Power'ın Airbender modeli CPU soğutucusuyla beraber geliyor. Gayet güzel, şık bir işlemci soğutucusu. Sistemin taşımış olduğu teknik özelliklere ve donanımlara baktığımızda tabii ki yüksek grafiklerdeki oyunlarda oynamak isterdik ama maalesef sistemin taşımış olduğu belli bir özellik var arkadaşlar. Ona göre de oyunları oynamamız gerekiyor. Ona göre oyunları yüklememiz gerekiyor. Eğer 8'lik olarak sistemi alıyorsanız daha sonradan artı 8'lik de bir RAM ekletmenizi sizlere tavsiye ederim. Toplamda 15 ila 20 FPS civarında bir FPS artışını sistemde rahatlıkla görebilirsiniz. Şimdi gelelim sistemin oyunlarda almış olduğu FPS değerlerine. Videonun bu kısmında ben ayrılıyorum arkadaşlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve videoya desteğinizi gösterin. Sistem hakkındaki düşüncelerinizi de videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.